Köye doğru göç yolculuğumuz bu saatten sonra başladı. Eşeklerimizi yükledik. Malzemelerimizi toparladık. Artık yolculuğa hazırız ve başlayacağız. Sıcak bir öğleden sonra sürüyü artık yönünü aşağı doğru çevireceğiz. Bu sezonki yayla mevsimi bugünden itibaren bitti. Şu anda göç yolculuğumuz köye doğru başladı. Sürümüzle beraber son kez Nalariso'dan suladıktan sonra hızla yolculuğa başlayacağız. Güzel bir gün İnşallah sorunsuz devam eder. Şu an Mısırkan Yaylası'na doğru gidiyoruz. Bu geceyi o bölgeye yakın yerlerde geçirmeyi düşünüyoruz. Uğurca Gölü'nün üst tarafında. Şu an sürüde kurtlanma olan bir toklu vardı. Onu Ivomec'le ilaçladım. Bir iki tane keçi şu an biraz rahatsız. Onları yakalamaya çalışacağız. Bakalım nasıl yakalayacağız. İkisi de şu anda arkada geliyor. Biri hemen şu keçi Mecit dayımın. Bir de şuradaki turuncu ortada olan, yani beyazın önünde olan. Otluyorlar ama biraz rahatsızlar. Onlara lav vuracağım. Sürü de şu anda Varil Mısırka'ya doğru gidiyor. Mahmut ön tarafta eşeklerle beraber ilerlerken ben de arkaya kontrol ederek ilerletiyorum sürüyü. Şu an sürü Mısırkan Yaylası kısmındayız. Burada koyunu biraz doyurduktan sonra yolculuğumuza, yayladan köye yolculuğumuza, göç yolculuğumuza devam edeceğiz. Çünkü aşağı taraflarda pek bir şey kalmamış.
Burada doyurup ondan sonra aşağı doğru gitmeyi düşünüyoruz. Yoksa gece koyun bizi hem yer değişikliği hem de aç karnıyla bizi bayağı rahatsız edecek. O durum oluşmasın diye şimdiden tedbirimizi alıyoruz. Tabii yolculukta ben tek değilim. Benimle beraber Mahmut kardeşim de geliyor. O da şurada. Sürüyü beraber köye kadar götüreceğiz. Artık burada son günümüz. Burayı seneye kadar artık göremeyeceğim. Ama özleyeceğim. Dişi köpeğimiz Gurci. Artık güneş yavaş yavaş batıyor. Biz de göç yolculuğumuzda ilerliyoruz. Bugün mesafe olarak çok fazla uzun bir mesafe gitmeyeceğiz. Ondan dolayı sürüyü ağır ağır götürüyoruz. Bellediğimiz koyun yatağı çok uzağımızda değil. Ondan dolayı buralarda sürüyü iyice doyurduktan sonra koyun yatağına doğru yavaş yavaş gideceğiz. İkimiz de şu anda sürünün ön tarafında sürüyü ağırlaştırıyoruz.
Eşeğimizin yükünü biraz dengesiz yapmışız. Allah'tan ki koyun yatağına yaklaştık. Şu anda bir tarafı düşmek üzere. İnşallah koyun yatağına kadar bizi götürür. Tabii ilk eşek yükleme tecrübemiz, biraz tecrübesizliğimizi burada göstermişiz. Sürü de yeşil alanda otluyor.
Artık yavaş yavaş karanlık çöküyor. Biz de yeşil alandan çıktık. Şu anda yamaçlardan ilerliyoruz. Eşeğimizin yükü de hala üstünde duruyor. İnşallah koyun yatağına kadar düşmez. Onu da takip ediyoruz. Koyun yatağında sabah iyice onu ayarlayıp ona göre yolculuğumuza devam edeceğiz. Gurci, Kapan ve Çapan göreve hazırlar. Onlar da şu anda benim gibi sürünün ön tarafındalar. Bölgeyi kontrol ede de bizim önümüzde gidiyorlar. Biz de arkadan sürüyü getiriyoruz. Sürü de hemen şurada. Güneş de battı. Güzel bir görüntü var. Akşam üzeri görüntüsü. Sürü şu anda hemen koyun yatağının üst tarafında. Mahmut'u koyun yatağına gönderdim. Ben şu an sürünün önündeyim. Sürü burada yeşilliğin tadını çıkarıyor. Koyun yatağımız da hemen şu tepenin alt tarafında, 200-300 metre ötede. Bu gece orada kalacağız. Sabah oradan yola çıkacağız. Köye doğru göç yolculuğumuz devam edecek. Bizim bu yolculukta amacımız sürüyü yormadan 2 gün değil 3 günde götürme gibi bir düşüncemiz var. Bakalım inşallah bir aksilik olmazsa bu yolculuğumuz 3 gün devam edecek.
Bu gece burada kaldık. Buradan da artık köye doğru göç yolculuğumuz başlayacak. Koyun buraya alışık olmadığı için hemen sabah erken saatlerde kalktı. Sabahtan beri durdurmak ve kahvaltı yapmak için sürüyü etrafında gidip geliyorum. Mahmut kardeş de hemen şu ileride kahvaltı hazırlıyor. Bir o tarafa bir bu tarafa sürü gidip geliyor. Güneş de doğdu. Ağrı Dağı. Bu da son kez yaylamız Palakbırri, Arê Çawurî ve Boğaz, Gızgız Baba, Kızıl Ziyaret. Eşeklerimizi yükledik. Yolculuğumuza başladık. Köye doğru göç yolculuğu bugünden itibaren başladı. Sürünün yönünü direkt köye doğru verdik. Mahmut kardeşim karşı tepede. Ben de bu taraftayım. Hemen dişi köpeğimiz Gırcı.
Köpeğimiz Kaplan. Kaplan da muhtemelen ön tarafı kontrol etmek için öne doğru gitmiştir. Ekip olarak, sürü olarak yolculuğa hazırız ve başlıyoruz. İnşallah kazasız belasız köye kadar yolculuğumuz sorunsuz biter. Bismillah diyoruz. Yola başlıyoruz. Köpeklerimiz Gırcı ile Kaplan karşıda bir tilki gördü. Tilki hemen şu tepenin arkasında bak. Şurada görünüyor, durmuş. Bizi seyrediyor. İlerliyor. Şu anda köpekler görmedi. Tilki de yavaş yavaş yolun karşı tarafından gidiyor.
Burası Uğurca Gölü. Şu anda Tuzluca ilçesinin Balıklı Göl'den sonra en büyük gölü olarak biliniyor. Şu anda onun üzerindeyiz. Köye doğru göç yolculuğumuz bu şekilde devam ediyor. Sürümüz de hemen gölün karşı kıyılarında. Şurada Mahmut kardeşim sürünün önünde. Ben de burada eşeklerimiz arkada kalmış. Onları yönlendirdim. Bu şekilde yola devam ediyoruz. Tabi bu bölgelerde pek bir şey kalmamış. Sürü ondan dolayı keş gidiyor. İnşallah ileride bir şeyler vardır.
Ördekler Uğurca Gölü'nde yavru yapmışlar. Yavruları şu anda dışarı çıkmış. Suda oynuyorlar. Anneler de hemen önünde. Şu an güzel bir görüntü var. Şu an Uğurca Gölü'nün karşı sırtlarındayız. Gevenli bölge. Buradan ilerliyoruz. Sürü de baya bir geniş alana yayılmış. Mirzahan köyüne doğru, sınırlarına doğru ilerliyoruz.